Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Arma 3 oynuyoruz ve yanımda rudi yanan Tunç var. Tunç'um hoş geldin. Hoş bulduk Selim abi. <laughs> Oğlum daha yeni giydin üstünü toz yaptın ya. Ulan <laughs> <laughs> bu Arma 3'ü bizim gibi oynayan yoktur herhalde. <laughs> Aynen <değil mi> abi? <laughs> Aynen ya. Evet Tunç bu sefer çok deli operasyonlara gireceğiz seninle birlikte. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz taklıcılar. Aynen abi. Evet, helikopterimiz burada. Tunç, hemen şöyle haritadan bir bakalım. Evet, bu arada her zaman olduğu gibi arkadaşlar, alt haritasında ne oynuyoruz? Tabii ki Western modunu oynuyoruz. Abi, heavy money shipment var. Heavy diyor ama. O, onu. Ya şimdi kişi biraz sıkıntı geldi bana ama. Transport aynen. helikopter vardı sanki. Aynen abi. Ona gidelim mi? Ne diyorsun? Olabilir abi, güzel. Aynen hadi bakalım kardeşim fabrikanın arkasında. Evet arkadaşlar diğer görevleri yapacaktık ancak bizim işte Gun Store, Vehicle Store, Zart Store, <laughs> <laughs> Zart Store. Aynen Zart Store Zırh Store derken bitti görevler o yüzden e, şu an transport helikoptere gideceğiz arkadaşlar. Yalnız abi hop ne oluyor lan? Oo abi ben seni de. etrafından bir dolandırayım mı? Bir bakalım abi aynen etmiş oluruz. Bu arada kulaklıkları tak abi. Hop. Taktım. Geri gel geri gel geri gel. Aynen. Tamam. Evet taksiciler. Olayı giriyoruz. Hadi bakalım. Şöyle yapacağım. Hop. <laughs> abi yine askeri bir operasyon. Aynen be. Yine Süper beraberiz. olmadı mı? Süper olmadı mı abi? Aynen abi. Şu teçhizatlanma olayına hastayım zaten yani. <laughs> bu serverda da hani oynadık senle baya baya paramız var yani. Hı hı. Evet Mantı bayağı bir paramız seyir, var arkadaşlar. Senin 1 milyonu geçti değil mi şu an? Aynen abi. 1 yani muhtemelen... milyon 300 bin var. Vay kardeşim benim. Zenginsin. <laughs> ben zenginim <laughs> ya ama hala işte dağ tepe koşturuyoruz. Oğlum öyle. sabahın köründe arm operasyonu yapıyoruz ya. Aynen abi. Yani bu kadar seviyoruz armayı arkadaşlar. Evet bu arada ben seni etrafından bir dolandırsam Acaba vurabilir misin elemanlara? Niye abi sen dolandırıcı mısın? <laughs> Espriye bak abi. Direkt tag life yani. Abi direkt. Saat 3.41 gözünü seveyim ya. Aynen arkadaşlar sabaha karşı oynuyoruz. Yani arada şizofrenik konuşmalar yaparsak. <laughs> Oğlum millet uyuyacak lan. Aa, değil mi? Uyumayın uyumayın. Bak askeri operasyon bak bak bak. <laughs> <laughs> abi onu sıkacağım? Abi şu, bu arada e, biz görev yerine geldik. Abi ben şöyle seni dolandıracağım etrafından. Ama dolandırıcı değilim bak. Ona göre. <laughs> pilotum ben. <gülüyor> <gülüyor> pilotum ben. Bana dolandırıcı muhabbet yapamazsınız. Abi ben hemen şu, Nerede e, abi bunlar? Aha gördüm. Gördün mü? Ver yazı kardeşim. Of be, adam ne sıkıyor ya. Dur ee, Tunç döneyim mi? <laughs> Abartma o kadar Tunç. <laughs> Gaza bak. Gaz bombası. Abi. Şu an sıkabilirsin ha. Görebiliyor musun hedefi? Yok. Şöyle yakından biraz geçelim abi. Yavaş bir geçiş yapacağım. Tamam o adamlar baya hareketli abi sıkabilirler falan. Aynen sık sık. Sık sen. Ver gazı ver gazı ver gazı. Abi hava destekli operasyon yapıyoruz hadi bakalım Vurabildin mi? Bilmiyorum. Dönüyorum abi Aa, Bir dakika dur çok sert dönmeyeceğim Hop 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 Çık yukarı bak yukarı, Abi bak. şu an ben e, Silah sesi duymadım henüz ama Herhangi bir ateş ediyorlar mı? Yok abi ateş yok Tamam şöyle biraz açıklarından geçeceğim Ateş abi. var mı abi? Yok ya. <laughs> Yok abi ya vallahi ben kullanmıyorum falan. Güzel nişan alabiliyor musun? Biraz daha açılayım mı? Güzel güzel abi böyle. Hatta burada durabilirsin bile. Abi o zaman otoğuru açıyorum. Abi çak gitsin. Ver gazı ver gazı ver gazı. abi hop, indir. Çok sarstı çok sarstı. Tamam indir abi. Evet aşağıda helikopteri görüyorum. Tunç. Evet abi, helikopter burada. Abi elemanlar burada. Aynen aynen. Temizle kardeşim. Adamsın be. Evet taklacılar. Güzel bir olaya girdik. Hadi bakalım. <laughs> abi dört tanesini aldım. Yalnız hiç aşağı inmemize gerek kalmadı ha. Ver gazı abi. Ver gazı. Bak bir tane daha var. Biri daha var. Şey silah ısındı da abi. Hı hı. Tunç harikasın kardeşim. Oğlum tepeden bitirdik lan bu işe. Biri Var mı başka? arkasında kalmış olabilir abi? Aynen, henüz görev bitti demiyor ama. İnelim mi? İniş yapalım mı, karadan temizleyelim mi? Ne diyorsun? Olabilir abi, aynen. Ben abi. şöyle bir bakayım etrafında birileri. Kimse görünmüyor abi civarda. Abi o zaman Neymiş? ufaktan ben şu tepeye iniyorum e, Tunç. Tamam güzel abi, bir olaya gelelim kardeş. Aynen. Evet taklitçiler. Aha. Mission taklessful. var. Evet abi gördüm. Hop, hop. ama görüş. Biraz sıkıntı. Dur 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 Bir bakalım. Hafif sağa kaykıl abi. Biraz uzaklaşız. Şırsan çok. Tamam. Yalnız operasyon bak abi biraz <laughs> sağa kayka. <laughs> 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 yani çok güzel role abi. play yapıyoruz. Vurdun mu? Aynen. Biri daha girdi. Evet. Objektif taklis full. E bu adam hala orada koşturuyor. Dur bakayım. Nerede koşturuyor abi? Adam ölmüş lan. Cesedine sıkıyorsun oğlum herifin. Ha. Evet. Abi <laughs> burayı indirdik. O zaman biz Heavy Money'e gidelim mi? Ben abi emin direkt... misin? Abi Sniper Nest var. Sniper Nest'e de gideriz farklı var infantry fighting vehicle military patrol Abi ne bilmiyorum gitsek mi ya? Şimdi hadi gidelim ya abi. <laughs> hadi gidelim ya. <laughs> Dur abi ben o zaman şeye getireceğim. Burada güzel para varmış abi. Hatta bak elemanların hepsi şurada. Tunç nerede abi? Ben gidiyorum abi. Tam işaretledim şu an. Ee, görüntü alır almaz indir abi. Ateş serbest. Money shipment mı diyorsun abi? Aynen abi. Yalnız onlarda hava savunma silahı varsa mıçtık yani. Onu da söyleyeyim. <laughs> kahtalı mıççıdan bahsediyor arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar. Yalnız kahtalı. çok mermimiz de kalmadı abi. Ne kadar kaldı? 881 tane görüyoruz. E tamam daha. <laughs> ne olacak oğlum? Dünyayı yedin doymadın Tunç'u ya. <laughs> evet. Arkadaşlar ikinci göreve doğru ilerliyoruz ve olaya gireceğiz abi bu sefer. Hadi bakalım. Aynen abi, göreve başlarken 2000 mermimiz vardı <laughs> abi. Hmm, 1200'ü burada mı harcadın? Aynen. Ya çok israf ediyorsun ya. Ama çok iyi oldu be abi. Değil mi? Kırmızı çok... kırmızı gidiyor ya bir de. Öylesine evet. ateş edesim geldi. Aynen aynen. <laughs> Boya kişi varmış ama abi ya. 7-8 rahat vardı en az. Aynen aynen. Ya en azından aşağı inmeden bitirdik Tunç. Güzel oldu yani. Aynen bu da değişik şekilde olmuş. Bir oldu. Önceki Arkadaşlar da gördü. Aynen. Çok fena takliye gelmiştik. <laughs> Bu arada abi senden eee muavin performans bekliyorum. Ne performansı? <laughs> ne performansı <abi>? Muavin performansı. <laughs> Helikopterde muavin abi. Hmm. Hadi abi bakalım. ben şimdi <laughs> yani öyle muavin er her yap dizinde yapamak. Sen yolculara bir stres artırıza hoş geldiniz. Şu an askerim operasyonu sizlerle beraber. Sarımda kaptan pilot yavuz var. Biraz daha bana vereceğiz ve bana süremiz 45 dakikadır. Lütfen tuvalet ihtiyacınızı gideriniz. Yoksa yok efendim yolda ben vay efendim çişim geldi. Yok yol kenarında çeksem ben çalıya çırpaya gitsem koşturup gelirim falan yok öyle. Ne diyorum ben? Abi pilot konuşması yaptın çünkü pilot bak tam bize uygun şu an. Aynen değil mi? Aynen aynen. Mesela operasyona gidiyoruz pilot konuşması abi. Sayın yolcularımız operasyona gidiyoruz. Golcumu <laughs> da aldım gidiyorum. Aynen. Yani şu an hava açık durumda. Sayın yolcularımız şu anda e, sol tarafınızda görmüş olduğunuz gibi alt his haritası yan. <laughs> Altız bölgesinin kuzey yakasını görüyorsunuz. Ee, görüş mesafesi yaklaşık olarak 3 kilometre ve yaklaşık <laughs> olarak e, 2000 feet de seyredilmekteyiz. Varış ee, noktamıza bir 5 dakika içerisinde ulaşmak planlıyoruz. Vardığımız yer hava fazla sıcak, ee, güneşli ve açık %30'un hemen önce ee, bir... Evet. Hava uzunluğu bizleri bekliyor olacak. Ee, Kapının kafamıza sıkabilirler. Ben Tunç Kılıç olarak e, Takla Hava Yolları'nı için teşekkür ederiz. yolculuklar dileriz. <laughs> Abi <gülüyor> çok güzel. Ee, şu an operasyonda gideriz. kapımıza sıkabilirler Aynen. falan. Abi sendeki <laughs> ses Arkadaşlar aynı değil mi ya? Adam muamiz sesi de yapıyor. Abi sağa dönüyorsun. Pilot sesi de yapıyor. Abi lan. <laughs> Baya uçmuşuz pilot mu derken. A Bayağı yok keskin bir sağa <laughs> aynen aynen. Yok buradaydı da ilerlemişler. Bunlar yerinde durmuyorlar abi. Ha olabilir. Aynen yerinde S durmuyor. S 4 kilometre gitmişler oğlum. Bunlarda ne var ki? Helikopter falan mı var lan? Abi yok. <laughs> Yer aracı var çünkü helikoptere göre yavaş gidiyorlar Bayağı. Abi yani 3,5 kilometre yolu almışlar. Zaten biz burayı ama biz bayağı vardı ya. Altı salitasında daha güzel oluyor takticiler. Çünkü yani mesafeler uzun olduğu için biraz ya, daha fazla çok yakınlar bu arada. Ciddi mi? <laughs> Aynen. E sniper Nest'i mi alsak? Money shipment sanırım daha önce yakalarız abi ama Evet, bu otobandan gidiyor abi. Otobandan mı gidiyor? Sniper nest'te de gidebiliriz yani. Abi bence bir i̇htimalle konvoya saldırı yapacağız Tunç. Aynen. Bence konvoya saldırı yapalım farklılık olsun. Öyle mi diyorsun abi? Aynen abi. Oo tank var lan. Nerede abi? Abi onlarda var ya tank var ha. İndirebilecek miyiz? Mi? Aynen. Var, mı? var var. Yani haritadan gördüm. Aha ben de gördüm abi valla. Bir tank. tane tank var. O bize sıkıyorlar abi. Aynen aynen kaç abi biz bunları... Bir dakika dur. Dar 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 dur kaç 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 kaç. Aynen abi hiç risk etmeye gerek yok. Aynen. Hatta abi yok. Döndüler geliyorlar abi. A oh lan kaç emer- emergency emergency lan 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 oğlum nerede bu? Ben yaptım emergency. Nerede oğlum bir dakika dur. Lan çık çık. Abi taklaya geldim. Değil mi? Oğlum niye emergency çıkmadı bende? Tunç beni kurtarman lazım. Abi neredesin? Bilmiyorum. Ama öldüm, kurtaramazsın. Aynen ölmüşsün. Aynen abi öldüm ya. Ya abi niye emergency çıkmadı şimdi bunda? Uyuz oldum ya. Allah Allah nasıl ya? Emergency çıkmadı abi. Lazım ya. Aynen çıkmadı abi. Abi bir saniye. O zaman random diyorum. Helikopterle beraber öldün değil mi abi sen? Aynen helikopterle beraber patladım ya. Hayır emergency çıksa atlayacağım oradan sniper neste gidecektik ya. Bakalım tekrar bir yüklensin. Neredesin sen? Şu an hayatta mısın? Enkaza doğru koşuyorum abi. Abi enkaza doğru koşuyorsan bir bakayım ben nerede doğdum ki? Ulan çok güzel yerde doğduk ha. Valla. Aynen çok güzel yani. Berbat bir yerde doğduk. Resupply'dayım ben. E buradan gun Store'a, oğlum nasıl gideceğim ben buradan? Vehicle store çok uzakta bana. Sana bir bakayım abi neredesin? Sen şu an şeyde misin? Pirgostasın değil mi? Sanırım. Evet abi. Abi Aslında biz o zaman biliyorsun. tekrar bir buluşalım istersen Tunçum. Tamam Çünkü abi. Baya bayağı aramızda mesafe var arkadaşlar. Yalnız emergency çıkmadı, uyuz oldum ya. Tam boşuna öldük yani. Neyse arkadaşlar biz buluşalım tekrar bir görev için e, videoya başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet takléciler biz tekrar olaya gireceğiz. Abi çok fena patladık ya. Hiç sorma be abi. <gülüyor> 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 Aynen. Bu arada silah kaçakçıları varmış abi. O göreve biz gidelim. E, nasıl yapacağız şimdi? Şöyle çıkalım abicim. Abi karşıda bir helikopter var. Aslında biz hiç helikopter almadan buradaki helikopteri tırtıklayabiliriz ha. Tırtıklamak. Aynen abi. Tırtıklama Hop. tırtıksız mı abi? <laughs> ya ne kadar kötü bir reklam o ya. Evet abi. İğrenç. Hop. Sen neyle geliyorsun abi? Koşarak abi. Lan abi dur. Lan. <laughs> Oğlum beni niye öldürüyorsun lan? <laughs> Görmedim mi sen beni? Arabayı kontrol edemedim. <gülüyor> <gülüyor> Ulan ne adamsın ya. Abi biz baya baya noob oynuyoruz. Hadi bakalım. <gülüyor> Ulan. <gülüyor> Vurayım mı lan seni? Vurayım mı sırtına? Vurayım mı sırtına ha? <laughs> Abi hangisini alalım? Bunu mu alalım ötekini mi? Küçük <laughs> olan ama. <laughs> Bunu alalım abi bence. Bu ya, Daha mı? Iyi? İnanamıyorum ya. Ne oldu? FPS'm düşüyor nedense. Abi o zaman başladım abi. Tamam. Lan oğlum Şşt, alo. Yanlış yere mi bindim yine. Aynen. İn abi sen. İndim abi. Tamam. Şimdi gelebilirsin abi. Evet taklitçiler. Olayı devam ediyoruz. Tunç atla kardeşim. Evet abi hazır mısın? Gidiyoruz abi bak tekrar. Hazır. Patlamayalım sonra. Sendeyiz. Benzinimiz az abi dikkat et. Tamam haritadan sen kontrol et abi. Arkadaşlar silah kaçışlarına doğru ilerliyoruz. Umarım takliye gelmeden görevi bitirmeye çalışırız. Bak bunda emergency eject var ya. Aynen o kontrol etti abi. Ne olur ne olmaz ya Aynen ya bir saniye alalım Şşt alo. Der der der. Abi devam. Şöyle dışarıdan bir bakalım hemen. Abi demirleri almadın abi. Ne demir ya? <laughs> ne demir lan? Abi diamondları almadın abi. <laughs> Oğlum nereden aklına geldi lan şimdi? Vallahi <laughs> hiçbir fikrim yok. Yorumlarda mı gördüm? <laughs> Abi, evet bu, bu arada onun başında biz saat 3.40 mı demiştik ya? <laughs> Şu an saat 6'ya geliyor. <gülüyor> <gülüyor> yani buluşana kadar bayağı bir zaman harcadık arkadaşlar. Aynen. Evet, yani bu silah kaçak kaçakçıları yerinde olsa iyi olur abi. Aynen abi. Bunlar. Aşağıdan sıkıyorlar bize. Oğlum adamlar denizin üzerine yüz kurmuşlar lan. Evet abi bu arada su nasıl görünüyor? Muhteşem değil mi? Aynen abi. Müthiş ya. Her şeyiyle yani Arma 3. Kesinlikle. Arkadaşlar Arma 3 10 numara bir oyun ya. Yalnız biz çok sakat bir yerden yanaşıyoruz bunlara. Evet abi. Her... Aynen. Şöyle ben döneceğim abi. Açıktan geçeceğim. Karadan yanaşalım abi. Bu sefer helikopterden ineceğiz. Mecburen abi. Aynen. Şöyle dönüyorum. Tunç. Hop tamam abi. sıkıyorlar. Sıkı. Oo. Abi emergency. Yapıştır. Abi Açtım abi. Abi açtın mı? Tamam. Ulan yine taklaya geliyorduk az kalsın var ya. Aynen. Neredesin abi? Abi ben şu an e, paraşütle yaylanıyorum. Gördün mü beni? Tependeyim abi. Aynen. aynen şimdi suya düşeceğiz abicim. Oradan hop. Adamlar paraşüte sıkıyorlar lan. Hop. Vicdansızlar ya. Abi, abi hepsini abi, indireceğim. ben. Nasıl öldün ya? Allah. Abi ben alacağım onları o zaman. <laughs> bir saniye abi, dur. Aynen. <laughs> ne olur abi. <laughs> lan oğlum çabuk çık. Çabuk. Aynen. Olaya bak ya. Abi hepsini temizleyeceğim. Oğlum siz Tuncu öldürmekle var ya. Büyük hata Aynen. yaptınız lan. Arkadaşlar bir daha biz ee, durduralım. <laughs> köy, sabah 9'da falan bitmiş olur. Aynen. <laughs> <laughs> Yok abi bu sefer durdurmayacağız hepsini indireceğim arkadaşlar Tunç için savaşacağız. Aynen abi an itibariyle denize hop kucaklaştım. Yani havada nasıl sıktılar lan sana? Vallahi çat diye gittim abi. Valli iyi öldürdüler yani ha o zaman. Adamlar baya baya taklıcıya. bakalım bu sefer ne olacak? Göreceğiz Tunç sen beni görüyor musun abi? Yok, Yok. abi. Sen şu an respawn mu oldun? Yok hani olsam mı bakayım yine belki aynı şehirden falan respawn olur bir ihtimal. Abi olabilir aslında bak biz neredeyiz şu an? Pirgos hmm, güney ucunda galiba. Aynen. Abi devam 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 hadi oğlum hadi çabuk. Keşke GTA'daki gibi hızlı yüzebilseydik. Evet arkadaşlar birazdan çok deli çatışmaya gireceğiz. Tunç. Maalesef takliye geldi. Abi devam. bak ya. Şans yani. Abi aynen ya. Ulan havada vurmaları da ilginç bir olay ha. dur ah. dur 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 dur. Gördüm abi gördüm. Tunç. Evet abi. Abi gördüm. Hepsini indireceğim bak. Tek tek havlayacağım senin için. Bu arada ben arkadaşlara veda edeyim abi. <gülüyor> <gülüyor> Gerçekten yani çok FPS e düşüşü yaşıyorum nedense şu an anlayamadığım. Herhalde arka planda güncelleme olayı ne kadar. Aynen. Yani. Bir de uzun süre çalıştığı için sistemi ısıtmış da olabilir yani. O daha muhtemel gerçi abi. O gördüm. Valla. Abi Tunç için arkadaşlar birazdan hepsini indireceğim abi. Arkadaşlar benden izleyen varsa geri kalanını Selim abin kanalından tavsiye ederim. Aynen. Aynen. Nasıl <laughs> indirdiğimi göreceksiniz arkadaşlar. Hepsini. Aynen abi. Arkadaşlar şimdi... bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Kapanış <çok iyi>. yapıyor. <laughs> Hoşçakalın bay bay. Hadi Selim abi sendeyiz. Hadi bakalım kardeşim. Şimdi burası kaç metre? Oğlum bittiniz lan siz. Bana sıktılar abi. Bittiniz oğlum siz. Aa ee, bak şimdi bak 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 ne yapıyorum. Bak bu. O harikasın abi. Bak şimdi bak. Bu iki. Lan sıkma. Bu üç. Sen bin aşağı. Hepinizi böyle oğlum keklik gibi avlayacağım keklik. Keklik gibi avlayacağım duydunuz mu beni? Bombayla öyle bomba atmayla olmuyor işler. Hepinizi indireceğim oğlum. Siz Tunc'u indirdiniz ben de sizi indireceğim. Şşt, arkadaşını iyileştirme. Lan. Evet bunu da aldık arkadaşlar. Nasıl gidiyoruz ama? bittiniz oğlum siz. Hepinizi indireceğim. Oo oğlum. Havan havan topu saldırısı var lan. Oh. Dur, dur, dur. Aman diyeyim abi. Tek abi, başınsın. Tek başına abi. Tek tabanca indireceğim. Sen şunu bir kafaya ye bakayım. <laughs> oğlum siz oradan öyle sallamayın tamam Bak çok kızdım. Taklıcıyı sinirlendirdiniz oğlum. Aldın mı boruyu? Aldınız mı boruyu oğlum? He? Öyle havadan paraşütle sıkmaya benzemiyor değil mi? Abi şu an var ya rahat 7-8 tane adam aldım Tunç. Valla. Aynen. Senin için aldım Tunç kardeşim. Eyvallah abi. <laughs> Valla. Abi hepsini indirdik. Dur abi bakayım. objective complete. Mission taklesful full Aynen abi. Harika oldu ya. Senin için aldım abi Abi eyvallah. Öcümüz alınmıştır <laughs> arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gayet güzel bir operasyon yaptık. Evet Tunç'um ben de dilersen e, videomuzu noktalayayım burada. Arkadaşlar Armut serisi beğenilerinizle birlikte devam edecek. İlerleyen bölümlerde çok güzel e, operasyonlara da girmeyi düşünüyoruz. Gayet güzel olacak. Biz de oynamasını seviyoruz arkadaşlar. Evet bu arada ben yorum kısmına Rodinya'nın linkini bırakacağım. Yani Tunç'un kanalının ee, tavsiye ediyorum arkadaşlar gayet güzel bir kanalı var kesinlikle abone olmanızı öneriyorum Evet, evet. E, şimdilik bizden bu kadar Umarım keyif almışsınızdır bir sonraki videomuzda görüşmek üzere hoşçakalın oyunsuz kalmayın